Döndük dolaştık yine konu CZN Burak'a geldi arkadaşlar.
Niye ünsüzsün diye ben sana soruyor mu? Ünsüzsün. Neden ünsüzsün?
Niye? <laughs>
Ama ünlü olmanın taktiğini veriyorum. Bu arada bir not bırakıyorum. Ananı sikeyim. Ne oluyor burada? Dubai'ye gelen son Türkler biziz.
Adam dünyanın her yerinde, Dubai'de daha önce ben de bir kere gelmiştim buraya. İnanılmaz güzel bir yerde. Şurada dünyanın işte en uzun binası, en büyük alışveriş merkezi falan var. Ve Benekli'yi buraya getirmesem olmazdı. Dubai'deki, hatta Orta Doğu'daki en ünlü restoran czn Burak.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkesin, bütün Türkiye'deki bizim Türklerin gelmek isteyip de gelemediği bir yer. Ki dünyanın en zengin yeri ve en ünlü lokantası, restorantı bizim Türk bir kardeşimizin yeri, Burak'ın kardeşimizin yeri değil mi?
Aynen. Orta Doğu'daki en büyük restorantmış bu arada.
Uzayan kol bizden olsun.
Geçen sefer Burak öyle söylemişti.
En lezzetli, en temiz ve en güzel restoran hem de Türk sahibi, Türk.
Şimdi onu sen yiyince karar verirsin. Lezzetli mi değil mi, Türkiye'dekinden farkı ne değil. Onu şimdi göreceğiz.
Ha yemekleri yorumlayalım.
Aynen öyle. Mert Efe de Adana konusunda master yapmış bir arkadaşımız.
Etten bu anlıyor, tavuktan ben anlıyorum. Sen her şeyden anlıyorsun diyormuşum. Bu da balıktan anlıyor, balık. Balık, et, tavuk kardeş. Şimdi üçünü bir, üç tane kurmenin, kurme mi?
Aynen. Kurme kurme.
Kurmenin, kurye mi? Şimdi CZN, Çorum, Zonguldak, Niğde. Burak ne demek yani anlamadım. Çorum, Zonguldak, Niğde mi?
Yani işte
CZN ne demek?
CZN ne demek lan harbiden?
Çalışmadığı yerden sordum bak gene.
CZN.
Çalışmadığı yerden sordum.
CZN ne demek? Ne demek lan CZN?
Tamam soralım gel. İçeride şeflere, müdürlere soralım. Hello.
Hello.
CZN ne demek? CZN ne demek? CZN.
Zarano is the first textile shop of Burak's father.
Tekstil fabrikası diyor, şey diyor yani.
Anladılar.
Tekstil fabrikası.
Gerçekten anladılar ve Türk de değiller burada.
Tekstil. Tekstil fabrikası.
Resepsiyondaki arkadaşlar Türk değil.
Tekstil diyor.
İlk tekstil firmasının adıymış CZN.
Ne?
Thank you so much.
Rica ederim.
Ha, bravo.
Ana biliyor ya bu. Harbiden doğruymuş.
Kolay gelsin.
Cümleten selamun aleyküm.
Eyvallah.
Burada da Türk kardeşlerimiz var. Çek onları da. Sen nereliydin? Muş. Muş'a selam. Mardin, Muş. Van, Hakkari'ye selam.
Şimdi siparişimizi verdik. Ortaya şöyle karışık büyük bir şey gelecek.
Bravo.
Senin gözlüğün bu arada gerçekten çok güzel, çok yakışmış. Sen ne diyorsun Ayhan abi?
Pembe gözlük evet.
Ne?
Kızların hasta olacağı bir gözlük.
Kızların hasta olacağı, bir de kimlerin?
Kızlar çok sever. Kız gözlüğüm anlamadım ki. <laughs> Unisex, unisex.
Söylemiyor bak bu sefer unisex, helal olsun. Bu sefer sansürlü bir Benekli Ayhan videosundayız.
Evet. Evet yemek yiyoruz, küfür etmeyeceğim bugün.
<laughs> Aynen.
Küfürsüz bir video sizi bekliyor arkadaşlar.
Kesin küfürsüzdür abi.
Vallahi etmeyeceğim. Şimdi ne yapacağız? Önce ne yiyeceğiz?
Karışık şimdi güzel bir şeyler ben söyledim.
Tamam.
Zaten buradaki arkadaşlar sağ olsun yardımcı oluyorlar.
Hepsi tanıyor, seviyor seni zaten.
Bakalım sen beğenecek misin Dubai'nin eti?
Bir de Dubai'de yer.
<clears throat> Sonuçta farklı ettir yani.
Ha, et mi? Türkiye.
Aynı yerden gelmiyordur.
Dubai. Tabii kaç saatlik yol arkadaşlar.
Türkiye'de İstanbul'da yedik, bir de Dubai'de yiyoruz.
Aynen. Bir de bu videoda genel olarak Türkiye ile mesela Adana yiyorsan Türkiye'deki Ankara'daki Aspava ile bile kıyaslayacaksın yani. Evet.
70'lik rakı 4 meze, 4 de ikram 1 milyar. Ankara'da biliyorum. <laughs>
Burada abi sadece bir meze 1 milyar muhtemelen.
Ne? Işıl ışıl pavyon.
Ki fiyatına da bakmadık. En sonunda fiyatıyla birlikte değerlendireceğiz. Evet Ayhan abi mezeler geldi.
Benim sevdiğim mezeleri söyleyeyim mi? Hiç bakmadan.
Sen <clears throat> söyle abi.
Sarımsaksız yoğurt, kavun, ballı muz ya da balsız muz, çam fıstığı,
Abi burada hiçbirisi yok ya onların.
meyve tabağı. Ben bunları seviyorum. Bunlar yani dışarıda açtan ölürüm.
Çubuk kraker jelibon.
He, sen nereden biliyorsun?
Pavyondan.
Çubuk kraker, mercimek çorbası, patates. Ben bunları yani aç kalsam gelemem. Ben aç kalsam belki yerim de. Sarımsaklı böyle bir şeyler hatta yani yemem yani yemem.
Bunlar çok güzel.
Ölsem yemem, yemem.
Tamam bunlar çok güzel.
Sarma yerim. Turşu var mı? Salata var mı? Abo, anam. Onu şöyle uzağa koy onu.
Alıyorum ben. Şunu da aldım.
<laughs> Bu cacık ne lan?
Kuru cacık.
Sarımsaklı mı?
Muhtemelen.
Abo tamam demiyorum. Deli miyim? Ya ben ünlüyüm ya ben geziyorum, olmaz bana sarımsak.
Olur. Çok açım ben. Hemen başlayacağım. Üzerinize afiyet.
Yemek kaç dakikaya gelir? 10 dakika olsa biz bunu karnımızı doyururuz, yemekte kalırız. Ben biliyorum zaten böyle olacağını hep.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir nokta var. Katılıyor musun Ayhan abi? Eti her yer güzel yapıyor bir noktada. Ama önemli olan bu yan şovlar, şeyler. Bunlar çok önemli yani.
Bak burada bile şurada 4-5 tane Ankara demişim, Ankara restoranı demişim. Türkiye restoranı var, Türk restorantımız var. Hepsinin burada olmasının sebebi bu internet, sosyal medya, bu şov.
Tabii.
Allah yani tamam herkes yapabilir ama işte Allah'ın bazı kişilere beyni biraz daha beyin vermiş yani. Bizimki %1, onlarınki %1.5 mesela. Bizden daha üstü olduğu için bu insanlar burada restoran açmış. Haksız mıyım?
Doğru.
Adam bana diyor ki abi ben senden daha çok küfür ediyorum. Abi ben senden daha zenginim. Abi ben senden daha psikopatim. Abi senden daha ünlüyüm. Abi ben senden daha üstüyüm. Ben niye ünlü olamıyorum? Adam böyle bana soruyor. Diyor ki telefonu al sabaha kadar küfür et. Kola tıktığını verdim.
Kola taktiğini verdin.
Aha gel bu restoranda yemek ye, koy YouTube'a ünlü ol. Demek ki benim beynim %1 ama 1.1 demek ki.
1.1
Buradaki insanlar da işte o yüzden. Ondan uzayan gol bizden olsun. İşte Alper gibi YouTube'da video koyanlar, ünlüler.
Uzayan kol bizden olsun. İlk defa duydum. Çok iyiymiş lan.
Yani şey yani, Türk restoranı.
Dalsım atasözü.
Burada 1000 tane kalite restoran var. Biz en kalitesi Türk restoranı. CZN buraya niye geldik? Bu Türk. Beni görenlerin ilk sorduğu soru şu. Nasıl ünlü oldun? Aylık kaç para kazanıyorsun? Sana ne? Sana ne diyorum ben de? Ben sana soruyor mu? Niye ünsüzsün diye ben sana soruyor mu? Ünsüzsün. Neden ünsüzsün?
Niye?
<laughs> Ama ünlü olmanın taktiğini veriyorum. Verdim. Kolayı söyledim.
<laughs> Doğru, kolayı söyle.
Kolayı da boş ver. 100 milyar kredide bankadan kredi çek, babandan al Dubai'ye gel. CZN Burak'ta yemek ye. Ünlü olmazsan Allah falan versin. Haksız mıyım? Ünlü bir yere girip yemek yiyeceksin.
Yani ünlü olmayabilir belki ama hani kesin o video izlenir yani biraz.
İzlenir. Vallahi izlenir. 100 bin lira harca vallahi ben de izleyeceğim. Yazık lan çocuğa 100 bin liraya kıymış diyeceğim.
<laughs>
Evini sat, evini sat gel burada yemek ye. 100 bin de az söyledim. Asıl bu harcadığımız paraları söyleyince milletin dudağı uçuklar.
Evet gerçekten çok pahalı arkadaşlar.
Şuradaki şeyleri.
En ufak bir su alıyorsun yani 50 lira aynı.
44 lira su, asansör 2 milyar, otel 50-60 bin lira. O da şey yani bize <laughs> erken aldık ve indirimli olduğunu söylüyorum. Erken ve indirimli fiyatlarını söylüyorum.
Aynen öyle.
Uçmuş. Dubai'ye gelen son Türkler biziz. Ana video. Dubai'deki son Türkler. Videonun başlığını buldum. Gülüyorsunuz da göreceğiz. Bu YouTube'a biz bu videoyu koyacağız. Koyduğu tarihten sonra bakacağım. Kimse Dubai'de bakayım kimse video koymuş mu diyeceğiz.
Zor. Zor.
Göreceğiz. Hazır mıyız?
Hakikaten çok maliyetli abi.
Mart ayında 2022 yılında mıyız? 2022 yılın Mart ayından sonra Nisan ayında bizden video koyan varsa helal olsun diyeceğim.
<laughs> Ayhan abi elinizi öpecek eğer öyle bir şey.
Elini öpeceğim. Vallahi yeni başlık.
Ben de öperim.
Dubai'deki son Türkler.
Şimdi CZN Burak'ta yemeğin gelmek üzere olduğunu etrafınızdaki şovlardan anlayabiliyorsunuz. Arkada davulcu arkadaş falan hazırlık yapıyor. Hani yemek çıktı şu an, diziyorlar şu an belli ki.
Acıdan bayılacağız la.
Evet.
Kavun yok kavun.
Kavun değil abi o, turşu. Salatalık turşusu.
Turşu mu?
Evet.
Allah Allah! Nereye geçti? Oğlum ona göre ana. Onu getirdim bakayım. Başını sana. Al, al. Ağzını aç, ağzını. Ne oluyor burada? Allah razı olsun.
Vallahi bravo.
Eyvallah. Elinize sağlık.
Şunu çıkarır mısın?
Eyvallah.
Abi.
Allah razı olsun. Az daha yanıyorduk. <laughs> Gebermedi Ankara'ya bir gideydik. Vallahi hep değil lan. Oğlum her yeri tuz yapmış la bu oğlan.
Sen tuz yok dedin ya.
Evde tuz yok, bunlar tuz harcıyorlar.
Oh.
Eyvallah.
Allah Allah. Başımıza taş yağacak. Burası İstanbul'da geçti. <laughs> Allah razı olsun Yekta kardeşim.
Onu şöyle bir detay çekmek ister misin şey yap.
Çok güzel yaptılar. Müdürümüzden de Allah razı olsun.
Eyvallah. Elinize sağlık.
Müdürün ismi neydi?
Çok sağ olun. Ali Bey müdürümüz. Ali.
Müdürümüz Ali Bey ile Yekta kardeşim. Alpay kardeşim Allah razı olsun. Çok güzel tuz muz yaktılar. Allah razı olsun. <laughs> Kafa beyin kalmadı.
Eyvallah.
Burak'a selam. CZN Burak kardeş.
Gerçekten şov konusunda her geldiğimde kendilerini bir adım müthiş müthiş adım öte.
Böyle şovu, böyle hareketi ben bile yapamam.
Yani
<laughs>
Vallahi bak yani
bir müzikal izliyor gibiydik.
Ya.
adeta aynen bir müzikal bir tiyatroda gibiydik.
Ama ben şakaya bayıldım.
Abi bak şakayı da upgrade etmişler.
Ben o kadar
Eskiden şey yapıyorlardı. Kahve dökülür gibi yapıyordu. Bu sefer komple bir metrelik Adana'yı böyle yere kadar sürdü. Altıma sıçtım Adana gidiyor diye.
ve çok açım.
Çok açım çünkü.
Evet, evet.
Yani neyse.
Neyse Adana'yı yedin git. Hadi yorulmuyoruz mu? Bakayım bu ne bu? Su koy kardeş. Suda bile Burak'ın resmi var. Buyur.
Bu özel mi şey?
Nasıl özel?
Uludağ su CZN Burak'a özel tasarım yani şey yapmış, şişe çıkartmış.
Fabrika çıkışlı.
Fabrika çıkışlı. Oha. Olaya bak ya. Bunu çıkart.
Arkadaşlar fabrika çıkışlı yani bu gelip de burada yok çıkmıyor zaten. Bu da restoranda kendileriniz yapmadınız. Fabrika arkadaşlar Uludağ firmamız Allah razı olsun. Burak'a özel su yapmış.
Uludağ'dan şimdi niye Allah razı olsun?
Bana ne yapmıyor Uludağ?
Yapsın.
Ha, sana yapsın Allah razı olsun.
Bana da yapsın. Bursa Sporlara selam olsun da bana da Benekli Ayhan suları, Benekli Ayhan biraları.
Kızılay maden suları, Kızılay sodaları,
Benekli Ayhan biraları.
Mesela.
biraları olur.
Şimdi abi Adana çok güzel.
Adana mı şu? Lokum gibi.
Ben Adana'yı ufak lahmacun parçasına sardım. İzninizle bir tadıyorum.
Çok taze ya.
Çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? CZN'nin İstanbul'daki Adana'sı da daha iyi. Ama ben buradakini daha çok beğendim sanırım ya.
Ben de.
Şimdi ben Adana falan biliyorum. Ben tavuk döner, lahmacun, kıymalı kuşbaşını seviyorum. Adana hiç sevmiyorum hayatta yani sevmiyorum eti. Yemin ediyorum yedim et yani lokum gibi yani. Adana yorumladık. Şu eti, tavuğu da yedim zaten orada ben. Tavuğu da çok güzel. Şu ne?
Bu direkt et şiş işte.
Kuşbaşı mı? Bu ne?
Ne deniyordu buna? Çöp şiş.
Lahmacun yiyor musun abi sen? Buyur.
Ah buyur. Ana lahmacun mu?
<laughs> Güzel.
Yemekler gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Et, hani bence diş olmadığı için et biraz bana şey geldi yani. Şu daha lokum gibi. Ben Adana'yı daha çok sevdim.
Ben çok...
Kuzuyu değil.
Adana daha yumuşak ama.
Lahmacun da yiyelim. Tavuk da güzel. Ben tavuk seviyorum. Bana et demeyin ya. Ben tavuğu seviyorum. Niye eti hiç sevmiyorum? İstanbul'da 3, 1,5, 2 milyar. Burada 4 ile çarp 8 bin lira. Diyorum.
Bakalım göreceğiz hep.
Bulgur pilavı da yiyelim.
Ye bakalım abi.
Benim babam çok severdi. Biz Sivaslıyız bulguru. İşte makarna, bulgur, menemen. Bulgur pilavı var ya şahane. Bir yesene.
Yedim yedim.
Allah'ını seversen.
Bu arada burada da Burak'ın işte Prens'le bir fotoğrafı var. F3'le.
Dubai Prensi mi?
Evet. Yani inanılmaz bir fotoğraf bence çünkü bu hani...
Fotoğraf değil. Fotoğraf değil. İyice gel gel. Kilime döşemişler bak.
Aa, kilimmiş lan o.
Bak bak.
Abi dokunma sen yine.
Dokunmuyor. Anam acıymış biber. Ananı sikeyim, bana biberi kim verdi? Yorum yapacağım diye ağzım yandı. Su ver lan. Kardeş kilim kilim. Kilime dokunmuşlar bak. Helal olsun. Kilime dokup yapmışlar. Fotoğraf değilmiş.
Vay be.
Burak benim fotoğrafımı da bekliyorum Burak. Beni de halıya doku. Halıya dokuyun beni. Kilim değil halı olsun bize. Yolluk olsun. Karışık kebapta neler var? Bakın maydanoz, kaşarlı bir de, bulgur pilavı, domates, kuzu şiş. Adana, bir metrelik Adana geliyor, bulgur pilavı, lahmacun, ne? Biber, acı biber. Acıyı da hiç sevmiyorum.
Biber de hiç sevmiyor ha, hiç sevmiyor.
Bana sarımsak acı, acı demeyin. Bende basur var, mayasır. Halk dilinde hemoroid. Yanlış söyledim. Halk dilinde mayasır. Fakirler mayasır diyor.
Zenginler
Orta insanlar basur diyor.
doktora.
Zenginler hemoroid diyor kardeş. Benekli Ayhan'ın B'sini mi yediniz? Alper'i mi yemediniz?
Alper'in P'si o.
Alper'in B'sini yediniz. <laughs> Alper P gitti. L yemişiz. Allah razı olsun arkadaşlar. Dubai'nin en lüks restoranı Türk restoranındayız. CZN Burak'ın Allah razı olsun. Allah'ım yolunu açık etsin. Islak mendile bak. Kullan at. Ama bizim küçükken ilkokula giderken böyle el mendili koyduk böyle annelerimiz beslemeye.
Havlu ya direkt.
Ona benziyor. Kullandım da atamıyorum. Cebime sokacağım.
Kullan atama, kullanıp atamıyor.
Kıyamıyorum.
Bildiğin havlu. Ben hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Yani çok kaliteli ıslak mendil gördüm ama gerçek havluyu kesip sarmışlar içine.
Ne yapacağım? Ayakkabıyı mı?
Başka hiçbir farkı yok.
Cebime koysam cebim ıslanacak. Ayakkabı silsem beze kıyamıyorum. Ne yapacağım ki? Ben ıslak mendili bile hani kullanıyorum.
Doğru bununla. Evet.
İsraf diye ayakkabıyı siliyorum en son atıyorum mesela.
Ben de. Ama bununla başka bir şey silemezsin.
Şuna bak. Ayakkabıyı silsem yazık günah kardeş. Ben bunu bebelere götüreyim de böyle.
Bak bu temiz olsa bununla duş alırsın direkt sıfırdan.
<laughs> Bebelerin kullandığı beze ne diyor ne diyordu? Orkid mi ne diyordu?
O kit değil ya. Bebek bezi deniyor.
Bebek bezi mi? Sofia A101'de 32 lira. 13 liraydı 32 lira oldu. Sofia bebek bezine benziyor yemin ediyorum. Bebeler bu nasıl isim? Ne öreyim eve götüreyim de. <laughs> Bana dayanmıyor lan. Bebek bezi alamıyor. <laughs> Aman Dubai'de Nusret'te yemek yiyor. Nusret'te bir şey. <laughs> Pardon Burak'ta.
Şimdi abi genel olarak yemeği yedik.
Bu arada hayvan gibi hepsini yedik yani, hiç şey yapmadık.
CZN Burak'ta el bezi dağıtıyorlar. Gelin gelin yemek yiyin kardeş.
Nasıldı sence tadı?
Ha şeydi, tadı arkadaşlar yani bende diş olmadığı için eti de çok güzel ama ben Adana süper. Ondan sonra tavuğu da ben tavuğu çok sevdim. Bulgur pilavı da süper. Fiyatı da ben 8000 lira gelir diyorum.
En çok Adana'yı beğendim.
2000 ruble. Ruble ne lan?
Olur, ruble de olur.
2000 Meksika rublesi gelir diye düşünüyorum. Dirhem var, ruble var, riyat var, dolar var, euro var, Türk lirası var. Türk parasıyla 8000 lira Meksika ruyali, Meksika ruble, pezosu.
Pesosu var. Peso var. Peso, peso. Dominik peso.
Pezo diye menajerlere, pezo diye, pezo diye menajer deniyor.
Dominik peso.
Bence 8000 yani ruble, 2000 ruble gelecek. Dominik rublesi. Değil mi? Sence ne gelir?
İyice karıştı. Abi.
Abi ben sana bir söyleyeyim mi?
Paradan gönül, adamın gönül geçirdiler lan.
Ben daha önce de geldiğimden dolayı çok pahalı gelecek zannetmiştim ama o kadar gelmemişti. 800-900 dirhem gelecek bence. Yani o da ne yapıyor? 3-4 bin lira yapıyor. Ne yapıyorsun abi?
3-4 bin lira büyük bir aralık değil mi kardeşim? 4 bin lira yapıyor.
Dubai'de.
<laughs> Doğru.
Bu deli mi? İstanbul'da 2000 geliyorsa burada ne?
Hayır, orada başka şeyler de yemiştim.
Orada kuzu yedik, burada karışık.
Bu deli mi? Abi sen çayı nereden buldun ya?
Bu deli mi? Gözlüğü böyle akşam gece kulüplerinde böyle gözü takanlar oluyor ya, hani onlar gibi. Koskoca gezene buraya geldim, gözlükle mi duruyor? La şurayı gözünle gör, canlı canlı gör la şu masayı.
Onun tarzı var abi. Adam tarz.
Sen tak.
Ha, yo olasın ya, ben takmam. Şu uzaktan bakayım.
Bir tak, bir tak.
Tak be, tak görelim be.
Pembe takmam ben ya vallahi.
Bir tak, bir tak.
Bir tak tak.
Benim için.
La laf ederler kardeş.
Etmezler ya, bir tak ya.
Ama benim, tabii sen tak, sana gidiyor abi, senin tipin tip.
Etmezler. Yani
Ben çirkinim.
bu abi
Oldu bu arada.
Ananı sikeyim, ne biçim oldu? <laughs> Şapka var lan.
oldun mu? Ayhan abi bak bunu bir takmadan Dubai'den
Ben abi olur olur.
Bir şey diyeceğim.
gitme.
Ama dün mesela siyah tişört giydiydi. Bugün beyaz tişört buna gidiyor. Yani aç, beyaz gidiyor.
Oluyor evet.
Siyah sen giyme lan.
Giyim.
Allah'ın seversen.
Tamam.
Değil mi? Açık renk buna gidiyor.
Konu ne ara benim tişörte geldi?
Beyaz diyorum daha
Sana da
Evet Ayhan abi sen taksana şu gözlüğü.
şey olur. Beyaz daha iyi. Hemen tak çıkar yaparım. Daha sok sok çıkar yapacağım.
olur olur, sana da yakışır.
Hadi bir tak be.
Ben görüyorum, ben de görüyorum.
Bir elini çek ama. Bir görelim bir seni.
Lan neyini göreceksin ya? Bana olmaz kardeş.
Oldu bu arada.
Ben tipten
Bence yakıştı.
Sen izlediğinde beğeneceksin kendini.
Bence yakıştı. Erkek gözlüğü.
Tamam.
Hayvan.
Delikanlı gözlüğü.
Hayman, hayman, hayvan.
Delikanlı.
Hayvan marka neydi? Haymen, Haymen. Haymen diye marka yapacağız, gözlük markası.
Ay ben.
Ayben, MR.
Şimdi sıra tatlıda.
Gene geldim bir şeyler.
Yine bir şeyler geldi. Arkanda yanan bir şey var. Bil bakalım ne?
Etme, etme, yetme. Sürpriz mi, dönüyor mu?
Yok.
Dönüyor.
Dön.
Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Benim son videom olabilir. <laughs> Alper'in son videosu olabilir arkadaşlar. Bu arada bir not bırakıyorum. Bana sikeyim, ne oluyor lan? <laughs> Bunlar deli mi? Tamam Burak gelme tamam.
Vallahi altıma sıçtım ya.
Burak gelirse abi komple yakar. Burak'ın müdürü Ali ve Yetkin kardeşim. Sen Volkan kardeşim böyle yapıyorsa demek ki Burak gelse Burak hep bizi yakacak. Kaşımızı gözümüzü yakarsınız la. Tam ünlü olduk, parayı bulduk diyorduk, anasını çektiler. <laughs> Ün kalmadı. Bunlar deli mi böyle yakıyor? Hiç burada kolu, bacağı, kaşı gözü yanan var mı? Yok mu? Helal olsun ya. İşte bizim Türklerden her şey dört dört.
Hiç yangın çıkmadı mı burada böyle bir şey falan? Öyle bir şey olmadı.
Bizim Türkler her şeyi dört dört yapıyor. Çünkü pratik zekalı, pratik zekalı. Bu da Burak'ın hediyesi arkadaşlar, nasıl olmuş? Uğraşmış mı, yakışmış mı? Burak'ın hediyesi bu da.
O ne? Bakarsınız.
Yok şerbet abi bu.
La kardeş, Burak diye bu Burak bu değil mi? Burak kardeşim bu. Daha tanışmak nasip olmadı. Bu bebe nerede kardeş? Niye gelmiyor? Bir çek bakayım. Ben de et ve tatlıyla aram öyle iyi ki. Yani en çok sevdiğim şey et ve yemek tatlı, evet. Allah razı olsun. Benim yerimde başka birisi var 300 kilo olur herhalde. Bu deli mi?
Üf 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 üf.
Şu bu kaşar mı? Eski kaşar mı yeni kaşar mı?
Künefe peyniri.
<laughs> Kaşarımız özel ta Türkiye Kars'tan geliyor. <laughs> Yok.
Aran yok değil mi abi senin tatlıyla aslında?
Ben şekeri çok severim de.
Ama bir şey söyleyeyim.
<laughs> Şekeri çaya mesela 4 şeker atarım. Bara giderim. Çaya çok şeker atarım.
Ya aslında şöyle şeker kutusuna dem çay koyuyor, öyle içiyor yani hani normal bir şeker değil.
Bir de bunu bir şey yaptım. 42 yaşındayım. Ben bunu soğuk yiyordum. Sıcak yeniyormuş. Buruyunca donuyor böyle, sertleşiyor. Sıcak mı yeniyor bu?
Sıcak yeniyor abi. Sen bu nasıl soru ya? Künefe soğuk yenir mi abi?
Ben ne bileyim oğlum. Künefe mi gördük hayatımızda? Burak da olmasa boku yedik işte.
<laughs>
<laughs> Çatal var mı? Kaşık var mı? Kola var mı? Kola 2,5 kola. <laughs> Şey, ünlü olmak istiyor mu Yetkin?
Şakamatik adam ya.
Tamam, o iyi o zaman. <laughs> Burak geleydi ben buna ünlü olmanın yollarını öğretecektim de Burak gelmemiş. Bu bebe buradaydı. Ben de sosyal medya internete giriyorum. Burak kardeşim, la bu bebe her gün burada. Ben geldim diye mi? Yani korktu kaçtı mı ben geldim diye mi yok? Bende mi şans yok? Dünyanın en şanslı insanı ben miyim? Yoksa bebe kaçtı mı? Bugün Benekli Ayhan'la Alper Rende Dubai demiş. Ben Katar'a mı gitti?
Kaçtı kaçtı.
Vallahi nereye gitti bilmiyorum. Arabistan'a mı gitti? Göreceğiz. 2 gün sonra görüşürüz. Burak aradık. Arayacağız.
Zaten CZN Hatay sofrası ya. Yani künefe de Hatay'ın ve gerçekten hakkını vermiş. Kendimi yumruklamak istiyorum şu an. O kadar mutluyum ki künefe benim bu hayatta en sevdiğim şey. Hatta şöyle söyleyeyim. Künefeyi Mert Efe'den daha çok seviyorum.
Ha buyur. Bu laf denir mi lan?
Öyle değil de laf.
Ferrari'den?
Ferrari'den kesin daha çok seviyorum. Şöyle bir yakın çekim alabilir miyiz lütfen?
Hayatımda yediğim en iyi künefe. Gerçekten Kerem'i tekme tokat dövmek istiyorum ya.
Ben de şu an o kadar mutluyum ki keşke Kerem burada olsaydı da böyle ortamıza alıp böyle tekme tokat dalsaydık ya. Ah be Kerem.
Ne la? Çok tatlı la. Çay var mı çay? Hey la.
Ne oldu?
Çay getir. Çok tatlı ya. Oğlum tam zenginsiniz de şekeri niye bulattınız kardeşim? Arkadaşlar içi bildiğiniz kaşar peyniri, çökelik, tulum peyniri karıştırmışlar. Şekeri basmışlar. Hem doyurucu hem çok tatlı. Bunu ye zaten ömür boyu yemek yemezsin.
Tam kıvamında olduğunu düşünüyorum.
Adamı kesiyor. Bu deli mi? Sen ağzının tadı yok. Lan kardeş çok doyurucu. İçi komple peynir ve tat şeker.
Tamam güzel işte.
Bunu ye yemek yemez ki. Keşke önce bunu yedik eti yemezdik, görüyor musun?
Ben vallahi o kadar mutluyum ki.
Aynen ben 9 yıllık kuryeyim.
Keşke şişman olsaydım yemin ediyorum.
29 yıllık kuryeyim.
Boku yedik. Başladı gene. <laughs> İstanbul'da bu proje gider mi?
Hiç bu kadar iyi künefe yemedim.
Bu künefeci Mert diye gider mi? <laughs> Yeni bir proje bulduk. Aha.
Şimdi hesabımız geldi. <laughs> Aynen öyle.
Oğlum başım ağrıyor oğlum, geç şuradan ya. Klasik müzik koy.
<laughs> Şimdi benim tahminimden uygun. Yani uygun değil de benim tahminimden uygun. TL olarak bana tahmininizi söyleyin.
Benle mi başlıyoruz?
Başlayalım.
Önce Mert söylesin.
Bence
3000 tamam. Sen ne diyorsun Onur?
Ben 4,5.
4,5.
Milyar.
4500 TL diyor.
Dirham mı? Ne dirham ne la?
Lira lira.
Dirham mı? Lira mı?
Hayır.
Peso mu?
Yok yok.
Peso mu? Ne? Meksika.
Lira.
Ve Benekli Ayhan tahmini söylüyor.
TL.
Şimdi arkadaşlar hesabı ödeyeceğim. Biraz daha iyiyim. Soğudu ama.
<laughs>
Şimdi karışık ızgara geldi, mezeler geldi, tatlı geldi, çayı, kolası, fantası, suyu derken Türkiye'nin burası 4 ile çarpıyorum.
Evet. Bir sürü şey.
Ben hesaplarım çok kuvvetlidir. 4 ile çarpıyorum. En kötü 2-2,5 lira. 4 ile çarp 10 bin lira bence. 10 bin lira.
Kesene bereket şimdiden abi.
10.000 lira diyorsun.
<laughs> Ne? 10 bin lira.
Ayhan abi kitleyip kalksak ya buradan.
Tamam ben bulaşığa geçerim. Daha iyi ben burada kalsam benim için ödüldür burada kalmam.
<laughs>
Ömür boyu kalırım vallahi.
Tamam, size söylüyorum. Dur direkt TL'sini söyleyeyim ilk önce tam bir...
TL mi söylüyorsun?
Sen 3, o 4,5, ben 10 bin dedim. Sen de tahmin ama sen baktın.
Ben baktım abi. <laughs>
Islak mendilleri falan ben unuttum Ayhan abi.
Ana ıslak havlu nerede? <laughs>
Görmüş olduğunuz yediğimiz yemeğin fiyatı 5000 TL. Daha doğrusu 4800 bilmem kaç TL işte. 5000 liraya tekabül etmiş. Bence Dubai şartlarına göre düşününce, çünkü biz saçma sapan geçen gün hamburger aldık.
Az bile.
1200 lira. 4 tane hamburger aldık, 1200 lira tuttu. Öyle söyleyeyim ve hani bununla hiç alakası yoktu. Tatlı yedik üstüne falan filan. Normalde 5000 lira çok büyük para. Bir yemeğe verilecek para değil ama burası Dubai arkadaşlar.
Şunu da belirt. Sen buraya daha önce 3-4 kere geldin.
Evet.
Bizim paramız, Türk paramız da burada 5 yıldızlı otelde, 7 yıldızlı otelde her gün yiyip içip gezerken geziyordum ve cebinde para kalıyordu.
Doğru.
Şimdi bizim arkadaşlar bizim paramız biraz dolar yükseldiği için 4 ile çarpıyoruz.
Dolar yükselmedi de bizim paramız <laughs> düştü.
Dibe düştü.
Aynen.
Geçen sene geldik bu hesap kaç para olurdu?
TL olarak
1000 lira, 1200'ü geçmezdi.
geçen sene geldiğimizde 5000 lira değil de 2500 lira ödeyecektik burada.
Ya. Dolar yükseldiği için bu fiyatlar böyle. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Pahalı değil. Bize göre pahalı da pahalı değil mi? Pahalı.
Yani bu arada burası zaten şöyle, burası zaten pahalı bir yer.
Pahalı mı değil mi? <laughs>
Yani mesela Dubai'nin içinde de burası ucuz bir yer değil. Sonuçta CZN Burak'tayız abi. Ama 5000 lira şimdi tabii ki az para değil. Ama sağ olsun Burak, hani hesap almadılar bizden.
Burak'la telefonla konuştular. Ona da bir
Burak, ben mesaj attım. Ya Burak bir şey yap. <laughs>
Burak paramızı idare et dedik. Allah razı olsun, şaka maka, Allah razı olsun. Bugün dediler misafirimizsiniz dediler. Onu da söylesek ayıp olur mu?
Evet.
Ayıp olur mu?
Yo sağ olsunlar şey yapmadılar ama yani normalde 5000 TL.
O da başka ülkede. Allah'ın izniyle 2 gün sonra geleceğim dedi. İnşallah belki buluşacağız. O da misafirimiz olsun demişler. Helal olsun.
Arkadaşlar bu da böyle bir anımızdı. Benekli ile Dubai'de daha çok anımız var. Bunları izlemeye devam ediniz diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Benekli'ye ve Mert Efe'ye de abone olmayı unutmayın. Hepsinin linki aşağıda. Onur'un Instagram linki de aşağıda değil, arayan bulur. Görüşürüz.
Benekli Ayhan Dubai'de kardeş.
Hadi gidelim biraz para harcayalım.
Kardeş. <laughs> Değil mi? Öyle rezil olmuşlar. Hadi gidelim ya. Harca.